Cünüpken vücuttan tüy temizliği yapılabilir mi? Yapılabilir olmakla beraber mekruh bir iştir. Niye mekruhtur hocam? Temizlik yapıyorum. Temizken temizlik yap canım. Yani <laughs> illa vücudun yıkanmayı gerektirdiğinde o temizliği yapma. Çünkü insan vücudundaki her şey fazla bile olsa insanın vücudundan temiz olarak düşmeyi ister. Yani insanların tüyleri, belli organlar, belli yerlerindeki tüyleri de evet sık sık temizlenmeli. 15 günü kesinlikle geçmemeli. Bazen filmlerde görüyorsunuz mesela, yabancı filmlerde daha çok, bizim filmlerde olmuyor. Adam üzerindeki atleti çıkartıyor, böyle koltuk altları uzamış. Bu Müslümana yakışmıyor. Peki Müslüman nasıl olmalı diye, bakın şöyle olmalıdır. Allah muhafaza etsin, birinin cesedi bulundu ortada. Ceset yıkanacak tabii yani. Adamı yıkayacaksınız. Müslümanlığı neden belli olur? Sünnetinden belli olur. Örnek olarak veriyorum. Yani sünneti gördüğünüzde Müslümandır büyük ihtimalle dersiniz. Çünkü Yahudiler de sünnet oluyorlar. İki, bütün tüylerin olduğu bölgeler temizdir. Diyorsunuz ki bu adam Müslüman, bu adam temizliğine riayet etmiş. Müslümanın ölüsünü ötekinden ayırmak için konmuş olan kriterlerdir. Kriterlerin bir kısmıdır bunlar. Bunlar önemli şeylerdir. Hocam yani temizlik yapmamış olan Müslüman değil mi? Öyle demiyoruz. Biz diyoruz ki belirgin özelliklerindendir. Elbette ki yani adam tüy temizliği yapmıyorsa, yine Allah'a, peygambere inanıyorsa Müslümandır. Ama yakışmıyor. Müslümanın temiz olması gerekir. Yani hocanın yanına böyle cenaze yıkanma tahtasına getirildiğinde dünyada da ahirette de kendisini utandırmayacak bir görüntüsü içinde olmalıdır Müslüman. Onun için herkes bu ölçüyü kendine uygular ve dikkat eder. Cünüpken tüy temizliği yapılmamalıdır. Temizlendikten sonra temizken yapılmalıdır. Ama hayız hali, kadının lohusa hali bunun dışındadır. Çünkü hayızlık bazen bazı mezheplere göre 10 gün, bazılarına göre 15 gün olabiliyor. Yani mesela Şafii mezhebinde adet günleri 15'e çıkabiliyor. Uzun bir süredir. Lohusalık bazen 30, 35, 40 güne kadar sürebiliyor. Kadın bu durumda hayız halindeyken temizlik yapılabilir. Hayızlık ile cünüplüğü birbirinden mutlaka ayırmak gerekiyor diye ifade edeyim.